Hoş geldiniz millet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Soranlar için şimdiden teşekkür ederim. Don't Starve Together'ın yeni yaz ortası etkinliği olan Cawnival videosu ile karşınızdayım. Şimdi söyleyebilirim ki son derece eğlenceli bir etkinlik olmuş. Yeni mini oyunlar ve yeni hayvan dostlarımızın olduğu bir etkinlik bu. Bu yüzden şimdi arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın. Başlıyoruz. Tabii ki aslında hemen değil. Her zaman olduğu gibi öncelikle yapmamız gereken hazırlıklar var. Ancak merak etmeyin, bu sefer çok da uzun sürmeyecek. Oyuna başladığımız anda bizleri görkemli kanatları ve tüm ihtişamıyla bir dostumuz bekliyor olacak. Millet, Corvus Goodfeather'a merhaba deyin. Şimdi tabii ki sizlere ne yapmanız gerektiğini, nereden başlamanız gerektiğini söylemeyecek. Bunu ben söyleyeceğim. Ancak onun yanına birazcık yaklaştığımız zaman sol taraftaki sekmede bir kısım açılacak. Bu kısımdan birazcık tohum ve birazcık altın ile Cawnival Sapling yapmanız gerekiyor. Fidan dediğine bakmayın, bu bildiğin kocaman bir ağaç. Bunu istediğimiz bir yere yerleştiriyoruz. Peki buranın olayı ne? Ne işe yarıyor? Şimdilik biliyoruz ki bu yer Corvus'un bayağı bir dikkatini çekiyor gibi gözüküyor. Ancak tabii ki sadece bu kadar değil. Ağacın üzerindeki zili çaldığınız zaman yanınıza bir adet karga yavrusu geliyor. Şu an bile bayağı eğlenceli gözüküyor. Ancak henüz pek bir şey yapmıyorlar. Şimdi şenliği gerçekten başlatmamız için Corvus'un yanına geri dönmemiz gerekiyor. Çünkü şu an artık daha fazla şey yapmamız için tariflere sahip olacak. Bunları yapmamız için altın, tohum, bazense her ikisine ihtiyacımız olacak. Peki bu şeyler tam olarak ne? üç tane farklı mini oyun kitimiz var ve tabii ki bu oyunları oynayabilmemiz için jetonlarımız bulunuyor. Ayrıca oyundan kazandığımız biletleriyle bir şeyler almamız için de ödül kabinimiz mevcut. Ama önce gelin sizlerle birlikte bu mini oyunlar nelermiş onlara bir göz atalım. Etkinliğimizin ilk oyunu karşınızda millet. Oyuna yumurta çırpma ismini takmışlar. Yani en azından o anlama geliyor. Tabii ki oyunu başlatmak için makineye jeton verdiğinizden emin olun. Daha sonrasında ise çırpılmış yumurta denilen bu şeylerden tonlarca etrafa yayılmaya başlayacak. Oyunun amacı sınırlı bir süre içinde mümkün olduğunca çoğunu oyunun merkezine geri döndürmek. Bunu yapmak için de onların arkasına, önüne, artık her ne tarafa bakıyorlarsa o tarafa geçip üzerlerine doğru koşmak. Gayet basit. Yumurtaları yönlendirerek merkeze götürdüğünüz her bir yumurta patlayarak etrafa konfeti saçacak. Ancak oyunun süresi bitesiye kadar sizlere daha fazla yumurta atmaya devam edecek. Yani hepsini toplamaya çalışmayın. Olabildiğince çok toplamaya çalışın. Bence son derece eğlenceli gözüküyor. Elinizden gelenin en iyisini yapın ve sonunda ödül olarak biletlerinizi kazanın. Ne kadar iyi yaparsanız o kadar fazla bilet sizin olur. İyi eğlenceler. Şimdi gelelim ikinci mini oyunumuza. Bu oyunun ismi Sepetlerdeki Yumurtalar. Bu oyun bir hafıza oyunu. Oynamak için makineye bir jeton atıyoruz ve hangi yumurtanın üzerinde bir yıldız olduğuna dikkat ediyoruz. Yumurtalar saklandıktan sonra yıldızlı olan yumurtayı nerede gördüysek o sepeti seçiyoruz. Her iki turda bir yıldızlı olan yumurta sayısı artacak. Tabii ki bu da oyunu daha zorlu bir hale getiriyor. Olabildiğince hızlı olun ve biletlerinizi kazanmaya devam edin. Bence bu oyun da son derece eğlenceli. Sizler ne düşünüyorsunuz? Gelelim üçüncü ve son mini oyunumuza. Açıkçası garip bir isme sahip. Ancak gördüğüm kadarıyla oyunlar içindeki en kolay oyun olabilir. Oynamak için makineye bir jeton atıyoruz ve makine bizlere bir tomar solucan verecek. Ve aslında baktığınız zaman bu bir köstebek vurma oyunu. Hani şu elimizdeki tokmak ile kafalarına vurup puan topladığımız oyun. Yani aslında ona benziyor. Tek farkı burada köstebek tokatlamıyoruz. Biz burada kuşları solucanlar ile besliyoruz. Kuşlar ağızları açık bir şekilde yukarı çıkıyor ve biz de gidip onları besliyoruz. Sanıyorum ki oyunun tüm amacı bundan ibaret. Ancak eğer benim gözden kaçırdığım farklı bir mekanik varsa lütfen yorumlarda belirtin.
Diğer oyunlarda olduğu gibi elimizden gelenin en iyisini yaparak biletlerimizi topluyoruz. Şimdi gelelim topladığımız bu biletleri harcamaya. Umarım çok fazla oyun kazanmışsındır. Çünkü ödül kabinindeki fiyatlar bence son derece pahalı. Çok fazla bilete ihtiyacın olacak. Peki buralardan neler alabiliyoruz? Açıkçası bayağı fazla şey var. Dekorasyon eşyalarından tutun yiyebileceğiniz yemeklere kadar daha birçok şey mevcut. Ayrıca unutmadan söyleyeyim, eğer ödül kabininin yanında durursanız sizlere sonsuz bir ışık kaynağı sağlıyor. Geceleri burada vakit geçirmek isteyenlere söylemiş olalım. Ayrıca yine bilmiyorsanız söyleyeyim, kazandığınız biletler iki yüz altmışa kadar birikiyor. Ve tekrar söylüyorum, bu biletlere ihtiyacınız var. En basitinden üç tane popcorn almak için on iki bilet harcamanız gerekiyor. Ve bu popcorn ile yapabildiğiniz tek şey onu yemek. Sanıyorum ki anlatmak istediğim şeyi anladınız. Yine de bu etkinlik patlamış mısırsız olmaz değil mi? on iki bilet daha kullanarak Corny Slice'ı satın alabilirsiniz. İnanın ya da inanmayın, her şey düşünüldüğünde aslında iyi olabilir. Kazandığınız mini oyunlar ile satın aldığınız bu şey sizlere on iki açlık beş akıl sağlığı verebilir. Ayrıca sizleri on beş saniye boyunca yazın kavurucu sıcaklarında serinletebilir. Baktığınız zaman çok da kötü değil gibi. Ne dersiniz? Aslında baktığınız zaman biletleriniz ile aldığınız çoğu şeyin küçük de olsa bir faydası var. Örneğin buradaki Chirpy Scarf'ı ele alalım. yirmi dört bilete aldığınız bu şey ile sadece harika gözükmeyeceksiniz. Aynı zamanda hissedeceksiniz. Yaz geldiğinde bu eşarbı giydiğiniz zaman sizlere sıcaklıktan yüz yirmi koruma sağlar. Ve tüm yapmanız gereken şey bir dakikadan az süren mini oyunları oynamak ve gidip yirmi dört bilete bu eşyayı almak. Sanırım aslında gayet güzel. Ama nasıl oluyor bilmiyorum. Her defasında daha iyi bir şey çıkıyor. kırk sekiz bilete aldığınız bu güzel cıvıl cıvıl pelerin sizlere yaz sıcaklarında iki yüz kırk yalıtım sağlar. Ayrıca bunların içerisinde son derece güzel gözükeceksiniz. Başta böyle şeyler beklemiyordum ama umarım bunları oyundan kaldırmazlar. Ayrıca eğer mısır hoşuna gittiyse ya da mısıra ihtiyacın varsa bu şeyler de gayet yiyecek şeyler olabilir. on iki bilet harcayarak tohum paketi alabilirsiniz. Bu paketlerin içerisinde dört adet tohum bulunuyor. Ve eğer siz bu tohumları bir tarlaya ekerseniz ne olur millet? Mısır. Bir sürü mısır. Evet, işte bu kadardı. Şimdi biraz daha eğlenceli şeylere geçiş yapıyoruz millet. Süslemeler. Gizemli kutu denilen bu şeyleri ödül kabininden on iki bilete satın alabilirsiniz. Bu şeyleri yerleştirdiğiniz zaman dekoratif heykeller haline geliyorlar. Sanıyorum ki bu heykellerin nadirlik seviyeleri bile var. Şimdi burada benim yaptığım gibi bunları istediğiniz bir yere hemen yerleştirmeyin. Çünkü bu heykelleri oyunun başında yaptığımız ağacın yanına koymak isteyebilirsiniz. Diğer bazı dekoratif eşyalara gelecek olursak minyatür ağaç kitimiz var, mini dönme dolap, mini salıncak gibi birçok farklı dekoratif şey de bulunuyor. Tabii ki bunları da yine gizemli kutular gibi istediğiniz herhangi bir yere yerleştirebilirsiniz. Ancak eğer ağaçlarınızın daha süslü olmaya başlamasını ve daha fazla yavru karga gelmesini istiyorsanız o zaman yapmanız gereken şey ağacın yanına bunları yerleştirmeye devam etmeniz olacaktır. Ağacın etrafında ne kadar çok dekoratif eşya olursa şenliğiniz de o kadar yüksek olur. Bu dekoratif eşyalar ile bizler etkileşime girebiliyoruz. Ancak zaman zaman yavru kargaların bile bu eşyalar ile oynadığını görebilirsiniz. Bu yüzden süslemeye devam et. Sanırım günün son dekorasyon eşyasına geldik. Yaz ortası gece lambası kiti karşınızda millet. kırk sekiz bilete alabildiğiniz bu lambanın aslında diğer lambalardan bir farkı yok. Ancak bunları eliniz ile aktif ettikten sonra sizlere ışık sağlamaya başlayacaklar.
Ama dikkatli olun, burada bulunan karga yavruları bu ışıkları kapatabilirler. Ya da tam tersi kapalıysa açabilirler. Yani demek istediğim, onlara çok da güvenmeyin. Siz benim ne demek istediğimi anladınız. Ve işte bu kadardı millet. Yaz ortası etkinliği bence gayet eğlenceli olmuş. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenip paylaşmayı, aynı zamanda yeni videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.